Merhaba dostlar, Açık Göz Tips kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. 4 Kasım gününden herkese merhaba. Arkadaşlar 4 Kasım günü yine UEFA mücadelelerinden sizler için bazı maçlar derledim. Biraz detaylı bir şekilde anlatmaya çalışacağım. Aslında yani analizlerimizi falan yaptık. Aslında vakit de kalmadı. Şu an saat çok geç. Bu yüzden videoyu da biraz elimden geldiği kadar kısa tutmaya çalışacağım. Dün YouTube kanalımızda verdiğimiz tahminlerim büyük bir ölçüde geldi. Hatta bir de kombin tavsiyemiz olmuştu. O da yine başarılı bir şekilde geldi. Umarım bu şekilde devam ederiz diyelim. Yine sıkça aldığımız soru katıl butonu hakkında. Arkadaşlar bunu tekrar tekrar söylüyorum ama sürekli soru aldığımız için yani sizler de muhakkak görüyorsunuzdur videoların altındaki yorumda. YouTube ana sayfamızdaki katıl butonunu tıklayarak gelmek istediğiniz grubun abonelik paketini alıp gruplarımıza gelebilirsiniz. Şöyle söyleyeyim. Yani bu bir şans oyunu arkadaşlar. Biz ev araba dağıtıyoruz <laughs> demiyoruz. Sadece orada özel çalışmalarımızı, canlı rolling, ayrıca kasa katlama, günün ideali, günün kalesi şeklinde kombinlerimiz oluyor. Bunlara gelip yerinde görebilirsiniz diyerek lafı uzatmadan hemen maçlarımıza geçelim. Arkadaşlar aslında vakit çok kısıtlıydı. Bu şekilde video çekme kararı aldım. Şöyle yüz yüze bir video çekemedim. Bayağı bir zaman geçti. Analizlerimiz falan yeni bitti. Daha da başınızı şişirmeden hemen maçlarımıza geçelim. İlk maçımız Maccabi Tel Aviv Helsinki mücadelesi arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Pardon. Arkadaşlar bu maç için benim tercihim 2.5 gol üstü yönünde. Maccabi Tel Aviv'in evinde en az 2-3 gol bulabileceğini düşünüyorum. Helsinki açık oynamayı tercih eden bir takım. Hatta temsilcimiz Fenerbahçe ile de oynadığı müsabakayı izlemiştik ve birçok mücadelesini yine Avrupa'dan izledik. Yoksa Finlandiya Ligi'nden de bazen maçlar falan takibimizde, yalnız çok da öyle takip ettiğimiz bir lig değil. Genelde açık oynayan bir takım. İsrail takımları da evinde yani genelde kapanır ama ben böyle bu maçın böyle geçeceğini düşünmüyorum. Helsinki sürekli tempo sağlayacaktır bu maçta.
Ben ev sahibinin goller bulacağını düşünüyorum ve Helsinki'den de bir gol bekliyorum. Aklımdaki skor açıkçası 2-1 3-1 gibi böyle gollü bir mücadele izleriz diyorum. Sizler de benim gibi düşünüyorsanız arkadaşlar kombinlerinizde yer verebilirsiniz. Bugün bir de kombin tavsiyem olacak arkadaşlar. Videoyu sonuna kadar dinlerseniz sevinirim. Bir de sizlerle aynı ortak fikirdeysek maçlarımızı değerlendirebilirsiniz. Diğer maçımız Leicester City Spartak Moskova mücadelesi. Bir önceki maç hemen şuradan göstereyim. 4-3 Leicester City'nin galibiyetiyle, deplasmanda galibiyetiyle son bulmuştu. Ben bu mücadelede de yine tempolu bir maç bekliyorum. Tercihim 2.5 gol üstü yönünde arkadaşlar. 2.5 gol üstüne açılan oran 1.35. Ev sahibinden özellikle goller beklediğim bir müsabaka 3-1, 4-1 gibi. Yani böyle aklımda yüksek bir skor var açıkçası ama tabii ki bu futbol, bunun hiçbir maçın garantisi yok. Ben gollü bir müsabaka olmasını bekliyorum. 2.5 gol üstüne açılan oran 1.35. Diğer maçımız arkadaşlar Antwerp temsilcimiz Fenerbahçe ile oynuyor. Bu maçta arkadaşlar benim ana tercihim 2.5 gol üstü yönünde. Şöyle ki Fenerbahçe defansif anlamda çok sıkıntılar yaşıyor. Bunu ligimizde de takip ediyoruz. Aynı keza Antwerp'te de yani aynı kaderi paylaşıyor Fenerbahçe ile. Gah inişli gah çıkışlı bir takım her iki takımda. Bu mücadelede <laughs> açıkçası amiyane tabirle kör dövüşü bekliyorum ben. Yani her iki takım da atacak, yiyecek gibi geliyor bana. Burada umarım galip gelen temsilcimiz olur. Ben bu mücadelede goller bekliyorum. Tercihim bu yüzden 2.5 gol üstünden yana kullandım. Her iki takımın gol ve golleriyle 2.5 gol üstüne taşınacağını düşünüyorum. Diğer maçımız Marsilya Lazio mücadelesi. Açıkçası bu maçta kısır bir maç bekliyorum arkadaşlar. Yani burada bir kazanan olursa Marsilya olabilir. Böyle 1-0, 2-0 tarzında bir skorla. Burada ben 3.5 gol altı tercihine gittim. Şöyle oynanılan son performansları da şu şekilde göstereyim. Genelde Marsilya kapanıp skoru bulup üzerine yatabiliyor. Keza Lazio'da aynı şekilde ki ben bu mücadelede açıkçası taraf bahsine gitsem maç sonu 1 gibi de değerlendirebilirdim. Ortada bir maç arkadaşlar. Uzun bir süre 0-0 da gidebilir. Tercihim 3.5 gol altından yana. Oran 1.26. Dilerseniz kombinlerinizde yer verebilirsiniz. Diğer bir maçımız Kızıl Yıldız Midtjylland mücadelesi. UEFA Avrupa Ligi'nden yine. Bu maçın da tercihim arkadaşlar karşılıklı gol var şeklinde. Ben Kızıl Yıldız'ın evinde gol bulacağını düşünüyorum.
Yani Sırp temsilcisi evinde daha güzel oynuyor. Hatta şöyle daha geniş göstereyim. Kızıl Yıldız iyi bir takım. Özellikle de evinde iyi bir takım. Midland gol atıp yiyen bir takım. Hem liginde hem Avrupa'da da keza öyle. Braga'ya 3-1 mağlup olmuşlardı. Sonra Midland'da bir önceki mücadelede 1-1 sonuçlanmıştı. Şöyle son oynadıkları müsabakayı da göstereyim. Yine buna benzer bir maç olmasını bekliyorum. Yani 1-1, 2-2 gibi böyle bir beraberlik de gelebilir aslında bu mücadelede. Tercihim karşılıklı gol var şeklinde, oran 1.64. Gayet güzel de bir oranı var. Dilerseniz değerlendirebilirsiniz. Diğer bir maçım Union Berlin Feyenoord. Dediğim gibi arkadaşlar yani videonun sonunda bir kombin tavsiyem olacak. Dilerseniz onu da değerlendirebilirsiniz. Diğer maçımız Union Berlin Feyenoord mücadelesi arkadaşlar. Bu maçtaki tercihim 2.5 gol üstü yönünde. Ben bu mücadelede Union Berlin'in Feyenoord'un üzerine geleceğini düşünüyorum. Keza Feyenoord'dan da goller bekliyorum. Ev sahibinin de karşılık vereceğini düşünüyorum. 2-1, 3-1 gibi sanki bir Feyenoord galibiyeti izlermiş gibi geliyor. Yalnız Union Berlin evinde biraz daha dominant. Bu yüzden taraf bahsine gitmekten çekindim açıkçası. 2.5 gol üstüne yana kullandım tercihimi. 2.5 gol üstüne açılan oran 1.53 arkadaşlar. Hatta ben bu mücadelede ilk yarıdan goller bekliyorum açıkçası. İlk yarıdan da goller izleyebiliriz. 2.5 gol üstüne açılan oran 1.53. Benim gibi düşünüyorsanız yine kombinlerinizde yer verebilirsiniz. Diğer maçım PAOK Kopenhag arkadaşlar. Bu mücadeleyi yalnız ana kombinlerimizde değerlendirmezsek sevinirim. Böyle yüksek oranlardan oluşan sistem kombini veya ikinci, üçüncü bir kombin yapıyorsanız şayet bu maça yer verebilirsiniz. Ben bunu ana kombinimde değerlendirmeyeceğim. Bakımından hoşuma gitti. 1.90 gibi bir oranı var. Ben bu mücadelede PAOK'un galip geleceğini düşünüyorum. Kopenhag'da son haftalar özellikle biraz istikrarsızlık var. Yunan temsilcisi de evinde iyi oynayan bir takım. Ben bu mücadelede PAOK'un galip geleceğini düşünüyorum. Tercih maç sonu bir yönünde. Oran 1.90, dediğim gibi bunu ana kombinlerimize koymazsak sevinirim. Ve son maçımız arkadaşlar Rennes Mura mücadelesi. Mura bilmeyenler için söylüyorum. Sloven takımı. Bu mücadelede arkadaşlar ben ilk yarıdan Rennes'in fişi çekeceğini düşünüyorum. Tercihim ilk yarı bir yönünde arkadaşlar. İlk yarı bir açılan oranda fena değildi. 1.34. Benim gibi düşünüyorsanız kombinlerinizde yer verebilirsiniz. Gelelim arkadaşlar kombin tavsiyemize. Burada iki adet kombin tavsiyem olacak arkadaşlar. 2 adet kombin tavsiyem olacak. İlk kombinim Rennes ilk yarı 1 ve Union Berlin Feyenoord mücadelesi 2.5 gol üstü.
Union Berlin Feyenoord mücadelesinde açılan oran 1.53 ve Rennes ilk yarı 1 oranı da 1.34. Bu iki maçı kombinleyebiliriz. Gelelim diğer kombinimize arkadaşlar. Antwerp Fenerbahçe 2.5 gol üstü. Leicester City Spartak Moskova 2.5 gol üstü 1.35 ve 1.46 gibi oran yapıyor. Tabi dilerseniz siz içinden cımbızlayıp seçtiğiniz maçlarda değerlendirebilirsiniz. Burada yani ben iki tavsiyede bulundum. Sizin de aklınıza yatıyorsa bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Bugün biraz vakit kısıtlıydı arkadaşlar. Kusura bakmayın. Hem alelacele oldu video. Analizlerimizi uzun uzun yaptık. Videoya zaman kalmadı. Neyse lafı da uzatmayayım. Yazdığınız gibi gelsin. Her şey gönlünüzce olsun.